Evet arkadaşlar, kazanım kırk iki sorularıyla devam ediyoruz. Verilen fonksiyonların grafiklerini değer tablosu oluşturarak çizmemizi istiyor. İlk fonksiyonumuz fx eşittir x. Şimdi biz bunun grafiğini zaten biliyoruz fakat değer tablosu oluşturacak olursak x'lerimizi yazacağız. Bunun için de fx sonuçlarımızı bulmamız gerekecek. Yani görüntüleri bulacağız. Ne demiştik bir önceki videomuzda? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve ikiyi kullanabiliriz değer tablosu oluştururken. İhtiyaç halinde daha fazla değer de kullanabiliriz. Yani eksi üç, eksi beş ya da üç, beş bunları da kullanabiliriz. Eksi iki yazdığımızda eksi iki, eksi bir yazdığımızda eksi bir, x yerine yazıyoruz bunu. sıfır yazdığımızda sıfır, bir yazdığımızda bir ve iki yazdığımızda iki olacaktır. O halde bu noktaları koordinat sistemine önce bir yerleştirelim. Şöyle eksi iki yazmıştık. Eksi ikiyi bulduk. Eksi bir yazdığımızda biri bulduk. Bu noktaları şöyle işaretleyelim. sıfır yazdığımızda sıfır, bir yazdığımızda bir ve iki yazdığımızda da iki olarak bulmuştuk. Ve bulduğumuz noktalara birleştiren grafiği çizersek şöyle tam üzerinden gelecek şekilde aşağı doğru da uzattığımızda reel sayılar üzerinde tanımlı olduğu için direkt grafiğimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Bu zaten birinci açıortay doğrusuydu. Bunu da bu şekilde elde etmiş olacağız. İkinci sorumuza bakacak olursak gx eşittir x kare olarak verilmiş. Yine değer tablosunu oluşturalım. X için bu sefer gx elde edeceğiz. Değerlerimiz yine eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki olsun. Eksi iki yazdığımızda eksi ikinin karesinden dört, eksi bir yazdığımızda karesi bir, sıfır yazdığımızda karesi sıfır, bir yazdığımızda bir ve iki yazdığımızda yine dört geldi. Dikkat edersek aynı değerin eksilisi ve artılısı için sonuçlarımız aynı geldi. Bunun sebebi de gx'in x kare yani çift fonksiyon olmasından dolayı. Hemen bu noktaları koordinat sistemine yerleştirelim. Koordinat sistemine yerleştirecek olursak sıfır için sıfır gelmişti. Eksi bir için bir değerini bulduk. bir için yine bir değerini bulmuştuk. iki için dördü elde ettik. Eksi iki için de dördü elde etmiştik. Bunu da şöyle iki, bir, eksi iki olarak yazalım. Burada da şu noktalardan geçecek ve şurası da dörttü. Bu noktaları birleştirecek olursak burada değişim hızımız biraz daha kavisli olacak. Doğrusal olarak gitmiyor.
Aynı şekilde diğer tarafta da böyle hafiften eğimli bir şekilde ilerleyeceğiz. Değişim hızı sayımız büyüdükçe değerimiz biraz daha hızlı büyüdüğünden bu şekilde olacak. Grafiğimizi böyle çizebiliriz. Burası ileri doğru uzayacak. Yine eksi üç, eksi beş bu değerleri kullanarak da diğer noktaları da görebiliriz. Grafiğimizi bu şekilde çizdik. Bunu verilen sayfamızda bulunan desmos nokta com'dan da çizimini yapabilirsiniz. Tekrardan oradan da detaylı bir görüntü elde edebilirsiniz. Kaba görüntümüz bu şekilde olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Hx eşittir x küp olarak verilmiş. Burada da tek bir fonksiyon verilmiş. Değerlerimizi bulalım değer tablosuna göre. Burası da hx olacak. Yine eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki için bakalım. Eksi iki yazdığımızda eksi ikinin kübü eksi sekiz. Eksi bir yazdığımızda eksi bir kübü. sıfır yazdığımızda kübü sıfır gelecek. bir yazdığımızda birin kübü bir. iki yazdığımızda ikinin kübü sekiz olacak. Burada da tek fonksiyon olduğu için eksi iki için sekiz geldi. iki için bunun eksilisi olan sekiz değerini bulmuş olduk. Hemen koordinat sistemine noktalarımızı yerleştirelim. sıfır için sıfır bulmuştuk. Burayı ilk başta belirleyelim. Eksi bir için eksi bir geldi. Bu noktadan geçecek. Eksi iki için eksi sekiz geldi. Burada biraz daha hızlı küçüldü. Böyle düşünecek olursak. bir için bir gelmişti. iki için de sekiz geldi. Daha hızlı bir büyüme elde ettik burada da. Hemen şöyle noktalarımızı belirleyelim. Grafiğimizi çizecek olursak önce pozitif tarafta bakalım. Burada yine kavisli bir büyümemiz var. Büyüme hızımız farklı olduğu için doğrusal ilerlemiyor. Burada biraz daha hızlı y eksenine daha yakın olacaktır. Aşağı baktığımızda küçülme de yine aynı şekilde tek fonksiyon olduğu için aslında orijine göre simetrini çizebiliriz. Burada da şöyle bir küçülme hızımız büyük, daha fazla olduğu için kavis alarak çizimini yapabiliriz. Yani hx eşittir x küpün grafiği de kabaca görüntüsü böyle olacaktır. Grafiğimizi yine Desmos üzerinden uygulamada çizebilirsiniz. Buradan detaylı görüntü elde edebilirsiniz. Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Kx eşittir bir bölü x olarak verilmiş. Burada da yine x'e kx diyelim ve değerlerimiz eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve ikiyi kullanalım. Eksi iki yazdığımızda eksi bir bölü iki, eksi bir yazdığımızda eksi bir, sıfır yazdığımızda bir bölü sıfır tanımsızdır. Burasını tanımsız diyelim.
bir yazdığımızda bir ve iki yazdığımızda bir bölü iki değerini buluruz. Şimdi bunu çizmeye çalışalım. Burada biraz daha farklı bir durum söz konusu. Sıfırda tanımsızdı. Eksi bir yazdığımızda eksi bir elde ettik. Eksi iki yazdığımızda ne bulmuştuk? Eksi bir bölü iki bulduk. Şurası da eksi bir bölü iki olacak. Ve eksi bire yaklaştıkça daha fazla aşağı inmiş olacağız. Hatta eksi üç ile üçü de yazalım burada daha rahat görebilmek için. Eksi bir bölü üçe burası da bir bölü üç olacak. Şurası da eksi üç olsun. Eksi üç için ise şuradaki değerimiz eksi bir bölü üç olacak. Diğer taraftan bir için bakacak olursak birde biri elde ettik. ikide hatta bunu şöyle pardon şurayı da yanlışlıkla sildim. Biraz daha büyük çizeceğim. bir için biri elde etmiştik. iki için bir bölü iki elde ettik. üç için ise bir bölü üç elde ettik. Şurası bir bölü iki, burası da bir bölü üç olsun. Grafiğimiz sıfıra yaklaştıkça pozitif tarafta y ekseninde yukarıdan aşağı doğru geldi. Şöyle bir kavisimiz var. Sıfırdan küçük değerler için de şöyle aşağıdan sıfıra daha yakınken daha fazla aşağı inecek. Yani grafiğimizi aslında şöyle iki parçada çizebiliriz sıfıra. Daha doğrusu y eksenine yaklaşacak fakat değmeyecek. Çünkü sıfırda tanımsızdı. X eşittir sıfır için herhangi bir değerim olmayacak. Grafiğimizi bu şekilde çizebiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.